Burası Manisa'daki Marmara Gölü. Ege bölgesinde Gediz Algısı içinde yer alan Türkiye'nin önemli tatlı su göllerinden biriydi. Coğrafi olarak Marmara Gölü sığ bir göldü. Yani su seviyesi düşmeye başladığında göl alanı çok hızlı daraldı. Bu tür göller sürekli ve dengeli su girişi olmadan yaşayamaz. Gölün ana su kaynağı Gördes çayıydı. Ancak bu çayın suyu yıllar içinde barajlarda tutulmaya başlandı. Ve göle ulaşan su miktarı ciddi şekilde azaldı. Burada kritik nokta şu, Marmara Gölü kendi kendini besleyebilen bir göl değildi. Yağışla gelen su yeterli değildi, yeraltı suları sınırlıydı ve yaz aylarında buharlaşma çok yüksekti. Havza ölçeğinde yapılan beşeri müdahalelerde tarımsal sulama için suyun yönünü değiştirilmesi, barajlarla göre giden suyun kesilmesi, Gediz Havzası'nın bir bütün olarak planlanmaması yani coğrafi gerçeklik şuydu. Su gelmezse bu göl yaşayamazdı, iklim değişikliği ise bu süreci daha da hızlandırdı. Azalan yağışlar artan sıcaklıklar ve düzensiz iklim koşulları görün kendini toparlama şansını tamamen ortadan kaldırdı.